So I can learn how to love.
Herkese selam değerli Kripto Cenneti izleyenlere. Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bu video içerisinde söyleyeceğim hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Tamamıyla kendi kişisel analizim ve kendi kişisel görüşümdür. Sizler de kendi yatırımlarınızı, kendi analiz ve araştırmanızı yaparak, kendi haber takibinizi yaparak yapabilirsiniz. Bu video arkadaşlar günlük piyasa analiz videomuz olacak. O serimizin bir videosu daha olacak. Şimdi çok uzatmadan geçelim. Toplam piyasa değerine baktığımızda bir trilyon üç yüz elli dört milyar dolar civarlarında olduğunu görüyoruz ki bu bizim gerçekten hiç istemediğimiz bir fiyatlandırma maalesef. En kötü ihtimalle bizlerin en azından şu anki fiyatlandırmaya göre yüzümüzün gülmesi için bu, e, piyasa değerinin tekrardan bir buçuk trilyon civarlarına doğru yol alması gerekiyor. En azından hadi bir yükseliş oldu olacak diyebilmemiz için, fakat bir nokta üç yüz elli dört gerçekten hiç istemediğimiz fiyatlandırma. Dünden bugüne de yüzde bir nokta kırk üçlük bir düşüş mevcut. Bitcoin'e baktığımızda fiyatlandırmasının otuz iki bin sekiz yüz altmış beş dolar olduğunu görüyoruz ki videonun ilerleyen dakikalarında, ilerleyen saniyelerinde zaten detaylı bir şekilde inceleyeceğiz fiyatlandırmayı. Piyasa değeri için hep şunu söylüyorduk. Şu an altı yüz on sekiz milyar dolar civarlarında bizim istediğimiz nokta arkadaşlar Bitcoin fiyatlandırması için, piyasa değeri için yedi yüz milyar dolar civarları. Fakat e, hemen hemen yüz milyar dolarlık bir açık var bizim istediğimiz nokta ile şu an olduğu nokta arasında. Bu yüzden gerçekten, e, istediğimiz noktaya gelmesi için uzun bir yol var gibi gözüküyor değerli dostlarım. Ee, Ethereum için baktığımızda ise iki bin dolar civarlarında seyrettiğini görüyoruz. Son yedi günlük değişiminde yüzde altı nokta otuz birlik bir kar oranı var, fakat yirmi dört saatlik değişimine baktığımızda ise yüzde dört nokta yirmi sekizlik bir düşüş, yani bir zarar mevcut. Piyasa değeri için bizim için piyasa değeri adına konuşacak olursak bizim için önemli nokta üç yüz milyar dolar civarlarında olduğunu söylüyorduk. Fakat maalesef aynı Bitcoin'de olduğu gibi hiç istemediğimiz bir noktada iki yüz otuz sekiz milyar dolar civarlarında seyrediyor. Bu gerçekten bizim hiç istemediğimiz bir olay arkadaşlar. Şimdi Bitcoin fiyatlandırmasına geldiğimizde öncelikle size bir şey göstermek istiyorum. Görmüş olduğunuz gibi burada bir W V formasyonu var. Buradan, e, günlüğü aldım. Günlüğün yanından da buradan çizgiyi seçtim. Bu arada şöyle yukarı çekeyim. Buradan W V formasyonu oldu ve W V formasyonu gerçekleşti aslında bakarsınız. Çok başarılı çalışmış. Yani bildiğiniz Bildiğiniz şöyle W olmuş. Fakat e, maalesef gün kapanışı burada turuncu çizgiyle çizmiş olduğum orta vade düşüş trendinin üzerinde olmadı. Bu yüzden beklenilen yükseliş, bizim istediğimiz yükseliş gelmedi arkadaşlar. Burada görmüş olduğunuz gibi V formasyonu bu şekilde böyle böyle işte tamamlandığında tam şu noktada düşen trendi kırdı. Hatta üzerine dört saatlik kapanış da yaptı. Fakat maalesef arkadaşlar buradaki e, saat on birde açılan mumu görüyorsunuz. Burada da günlük açılışı görüyorsunuz. Maalesef değerli dostlarım, günlük kapanış buradaki orta vadeli düşüş trendinin aşağısında oldu ve dediğim gibi bizim istediğimiz yükseliş gerçekleşmedi. Şayet buranın üzerine gün kapanımı olsaydı şu an en kötü ihtimalle otuz sekiz binlerden konuşuyor olurduk arkadaşlar. Orada zaten Fibonacci indikatörü destekli hedefimiz var. Peki şimdi şu anki fiyatlandırmaya göre neler söylenilebilir? Olumlu senaryoda, yani yükselme senaryosunda arkadaşlar burada turuncu çizgiye kadar birkaç yerden direnç alacaktır. Fakat hiçbir önemi yok çünkü bizlere herhangi bir şekilde e, kar sağlamaz. Bu yüzden e, turuncu çizgi bizim için önemli olan ki e, muhtemelen bir hafta içinde de buradaki turuncu çizgiye ya yukarı ya aşağı doğru kuvvetli bir hareket olacak diye düşünüyorum. Yani bizim için önemli nokta, çok önemli, hatta acayip önemli olan nokta buradaki turuncu çizgi üzerinde gün kapatması. Tekrardan söylüyorum, gün kapatması arkadaşlar. Peki olumsuz senaryoda bizleri neler bekliyor? Öncelikle otuz, otuz iki bin altı yüz civarlarında, otuz iki bin altı yüz elli civarlarında kendisine bir destek oluşturduğunu görebiliyoruz değerli dostlarım. Buradaki destek çok kuvvetli değil fakat e, gün kapatımına bağlı tabii ki. Gün kapanımı eğer buranın üzerinde olursa buradaki destek kuvvetlenir ve ben buradaki desteği kalanını iki yaparım. Fakat şu an gün kapanımını bekleyeceğim. Şayet buranın altında bir kırılım gerçekleşirse şunu da şöyle uzatayım. Burada yeşil alandan bir e, destek yeme ihtimali var ki birkaç kez de teyit ettiğini e, görebiliyoruz. Arkadaşlar buranın da aşağısına kırma durumunda buradaki bütün alandan, yeşil alandan, görmüş olduğunuz bütün yeşil alandan destek alma ihtimali var. O yüzden bir aralık verdim oraya. Ama e, almasa da burada da birkaç kez denenmiş olduğunu gördüğümüz e, oradaki alanın en alt kısmındaki çizgi var. Peki. Şayet buraya da kırarsa artık otuz bir bin civarlarına kadar tekrardan yol alır diye düşünüyorum ki bizim burada en kuvvetli destek noktamız e, buradaki bant bir, iki olarak da otuz bir bin civarları diyebiliriz değerli dostlarım. Bizim istediğimiz noktaya gelene kadar maalesef birazcık bekleyeceğiz. Ben her videomda söylüyorum. Burada yeni izleyen izleyenlerimiz varsa, e, beni ilk defa gören varsa onlar için de söyleyeyim ki mutlaka vardır. Hoş geldiniz bu arada.
Benim alım yapacağım nokta, kısa ve orta vade işlem açacağım nokta arkadaşlar kırk iki bin üzerinde gün kapatımı durumunda olur. Beklerim, benim zamanım bol. kırk iki bin üç yüz altmış üç üzerinde, özür diliyorum, kırk iki bin dört yüz kırk iki üzerinde gün kapatımı durumunda çok net bir şekilde söyleyebilirim ki yüz dolar param varsa otuz dolarıyla alım yaparım. Yani birim, birimlerimin veya paramın yüzde otuzu ile işlem açarım. Ne zaman kendisini elli iki bin üzerine attı, bakın elli iki bin diyorum. Ne zaman kendisini elli bir bin yedi yüz üzeri, özür diliyorum, elli bir bin beş yüz diyelim. Ne zaman kendisini elli bir bin beş yüz üzerine attı, o zaman da paramın yüzde seksen ile yüzde seksen beş ile tekrardan piyasaya girerim. Şimdi indikatörlere baktığımızda ki muhtemelen, e, her şey apaçık ortada, fakat, e, gene söyleyelim, görevimizi yapalım. Şöyle minimal ayarlamalar yapacağım huzurunuzda. Evet, e, şimdi gecikme aralığı diye adlandırdığımız turuncu çizgi fiyatlandırmanın aşağısına doğru yol almaya başladı. Bu bizim en çok istemediğimiz durumlardan bir tanesi. Bir başkası ise dönüş çizgisi adını verdiğimiz mavi çizgi. Burada, e, temel çizgi diye adlandırdığımız bordo çizgi yukarıdan aşağı doğru kesti ki bu da, e, hareketli ortalamalar dead cross diye geçer. Burada da Ichimoku dead cross'u diye adlandırabiliriz. Bunu maalesef burada bir olumsuz bir kesişim mevcut. Üçüncü olarak da buradaki bulut şu an yeşil fakat kırmızı olmaya doğru yol almış da gözükmüyor gerçi ama eğer buradaki bulut burada buralarda olduğu gibi kırmızı olursa zaten otuz bir bin, e, tekrardan konuşulur diye düşünüyorum. Peki Discord'daki V I P üyelerimiz için kodlamış olduğum indikatör bizlere neler söylüyor bakalım. Evet, en son burada sat vermiş. Sat verdikten sonra da sıfır nokta yetmiş beş civarında bizlere kar vermiş gözüküyor. Şu anlık tabi daha yeni vermiş zaten. Dün vermiş. Fena değil, güzel çalışmış. Evet, hoşuma gitti. Doğru bir şekilde kodlamış olduğumuz gözüküyor. Peki Bitcoin dominansı hakkında neler söyleyebiliriz? Burada çok net olan bazı durumlar var arkadaşlar. Yani arada bazı destek direnç noktaları olabilir. Fakat bunlar dediğim gibi Bitcoin fiyatlandırmasına veya az coinlere etki etmez arkadaşlar. Benim düşünceme göre tekrardan söylüyorum. Etki etmez. Yani kırk altıdan tekrardan bunun kırk beş nokta yetmiş sekize düşmesi Maksimum size bir birimde yüzde beş yüzde altı kar sağlar. Fakat burada önemli noktalardan bir tanesinin üzerine çıkarsa veya aşağısına düşerse en kötü ihtimalle sizlere yüzde yirmi yüzde otuz kar sağlamaya başlayacaktır. Bu noktalardan istemediğimiz durumlardan bir tanesi kırk altı nokta yetmiş altı yüzdesi. Buranın üzerine çıkarsa maalesef istemediğimiz durumlardan bir tanesi daha gerçekleşmiş oluyor. Şayet kırk sekizin üzerine çıkıyorsa ki bu, e, gerçekten ölüm demek şu anki piyasada, hiç istemediğimiz şeylerden bir tanesi olur değerli dostlarım. O yüzden istemediğimiz ilk nokta kırk altı nokta yetmiş altı, ardından da kırk sekiz nokta sıfır iki, yani o bantlar geliyor. İstediğimiz nokta ise burada bir, e, garip bir, e, dönüşüm gerçekleştirmiş. İlk nokta kırk beş nokta yetmiş sekiz, buranın aşağısına gelmesi durumunda güzel şeyler olacaktır. Ardından kırk beş nokta on dört ve kırk dört nokta otuz üç geliyor. Fakat kırk dört nokta otuz üç şu an, e, pek söz konusu değil değerli dostlarım. Total ikide ise grafiği sıfırladım arkadaşlar. Daha doğrusu en son yapmış olduğum analizlerin hepsini sıfırladım. Burası da böyle bu arada devam ediyor. Şöyle uzatayım bunları da. İleride yaptığım analizler kolaylaşır. Heh. Uzun vadede ilk istediğimiz nokta bir nokta sıfır elli dokuz, onu söyleyebilirim. İlk olarak sizlere bu bilgiyi vererek geçeyim. Şayet zaten buraya gelene kadar şu anki fiyatlandırma üzerine birçok altcoin'de en kötü ihtimalle yüzde otuz yüzde kırk kar sağla, sağlama söz konusu olabilir arkadaşlar. Şu anki fiyatlandırmaya göre, Total iki fiyatlandırmasına göre değerli dostlarım, tam bu noktada bir direnç olduğunu görebiliyoruz ki aslında Total ikiye bakmak o kadar da önemli değil. Daha sonra şu noktada bir destek var. Kuvvetli değil, o yüzden bunun kalınlığını bir yapacağım. Buranın altının kırılımı durumunda lan buranın altına kırılımı durumunda buralarda görmüş olduğunuz gibi kuvvetli sayılabilecek iki adet desteğimiz bulunuyor değerli dostlarım. Şayet yedi yüz seksen, e, milyonu aşması durumunda da önünde ilk hedefi sekiz yüz yirmi üç, ardından da sekiz yüz yetmiş beş ve daha sonrasında dokuz yüz yirmi beş bantları gelecektir. Fakat tabii ki hani buradan buraya çıkana kadar minimal dirençler gösterebilir. Fakat buralar önemli noktalardır, önemli dirençlerdir değerli dostlarım. Piyasa hakkında söyleyeceklerim bu kadar. Eğer anlatım tarzımı beğendiyseniz lütfen kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın değerli dostlarım. bin aboneye çok yaklaştım. Lütfen desteklerinizi esirgemeyin. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.